Aha aha adam. Adam R K O çektim.
Kafama top düştü. Önümde gidiyor. Cinsini siktiği.
<laughs> Niye öyle dedin ki şimdi?
Ne bileyim. Erkek dinozorum ya kanka, ben de ondan.
Allah. Bitiriyorum ben.
Bitir bitir.
Tutuyor beni. Boksör sal beni.
Piç! Orospu çocuğu.
Ne oldu, aşağıya mı attı?
Evet, sarı boksör.
Ya şu an. Hala itiyor.
Şah Batur birinci. Gör Batur hiç.
Abi çok feci mallık var şu an.
Dur seni bulmaya çalışacağım.
En alt arkadayım ve geliyor. Çubuk mu? Abo.
Geçemeyeceğim. Ya da
Tamam.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Lan çok doğru kanka.
Allah! Lan! Lan!
Aha.
Abi millet yüzünden uğraştığım şeye bak ya.
hop geçtim. Kanka ne oldu bir?
Allah yukarı.
Bir şey çarptı sana.
Abi sal. Lan yeter. Aa. Oha.
O toplar sallanıyordu ya, onlar yerine hammer var kanka, dönüyor.
Gitti görevliler, görevlilerde iğne iplik alıp okulda dikti kendisi.
Lan!
Kanka yok yok.
Salak! Or... Lan!
Dur, dur germe dur. Ortamı germe. Birazdan ibnelikler başlayacak zaten. Çarpım basmadı gene ya.
Kankam bana çarptın bir de üstüne.
Allah keyboardla oynayacağım şimdi. Tutuyor beni. Aha.
Attım gitti herifi. Ben attım.
Vur.
<laughs>
Ikın ıkın görüyorum buradan.
Kinlendim şu orospu çocuğuna kinlendim ha.
Fark ettim. Ah.
Hayır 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 ya, atlamayın işte daha.
Beyin ananın gel buraya.
Nerede o benim dinozor?
Ben şeye takıldım. Önümde bir tane flamingo var. Flamingo mu? Adını unuttum kuşun. Gagası uzun var ya bir <laughs> pezevenk.
Pelikan.
Beraber düşeceğiz oğlum seninle artık.
Flamingo.
Karpuz. Burasıydı ya.
Burası mıydı lan?
Ben öyle hatırlıyorum.
Değilmiş.
Kaos olmaz. Olsun ya da ama bana çarpmasın.
Şimdi bunun olayı zaten kaos. Çubuk niye yamuk geliyor?
Abi çarpıya yemin ederim bastım bu arada ya.
Tırıt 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 tırıt. <laughs> Çok korkunç.
Ben geçemedim abi net.
Hayır.
Abi şu kolu çarpısından ben nefret etmeye başladım.
Ben en baş...
Kıracağım. Kıramıyorum da.
Başka tuş, başka tuş al.
Oynayamam ki aga. PlayStation'da zıplama çarpıdır aga. Bu
Bir gelenektir.
aynen baştan. Herkes yapıyor. Ben niye yapamayayım? Direkt aşağıdayım bu arada net. O...
Oh!
Ne oldu lan?
Buldum. Ananın.
Oha. Reis iyi atladı bu arada. Kankam nasıl bir zıplamaydı seninki ya? Dikkat et düşme. O taraf değil.
Şu ya o zaman.
Yes.
Aha.
Aha koş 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 koş.
Hadi bakayım ha.
Adam yalnız.
Oğlum bir, birisi başladı bir de oradan düştü başladı. Adam ilk kutuyu tutturamadı, yine aşağı düştü.
Şeyim ya. Slime'dayım.
Hadi bakayım.
Üf.
Bir uçmuşum.
Deş atmadan gittim kanka, ben o hızla koparttım geçtim.
I don't know where I am, I don't know where you take me, I don't know where you take me. I just follow your trail and I'm losing your mind and I'm losing your head. Let me escape from this unlove, 'cause I'm a prisoner.